Şunu gözünüzde canlandırın. Sizi bir zindandan sürüklüyorlar. Hava kan ve pas kokusuyla nemli. Meşaleler, bekleyen bir yırtıcı gibi heybetle duran devasa bir demir lahdi aydınlatıyor. Kapıları gıcırdayarak açılıyor ve ateş ışığında parıldayan sıra sıra sivri uçları ortaya çıkarıyor. Kaçış yok. Muhafızlar sizi ileri itiyor, metal kollar kapanıyor ve karanlık sizi tamamen yutuyor. Vücudunuz soğuk çeliğe bastırılmış, nefesiniz kesilmiş, etiniz delinmiş. Bir anda değil, santim santim. Bu bir ceza değildi. Bu bir tiyatroydu. Ve sahnesi Demir Bakire'ydi. Öyleyse insanlık tarihinin en karanlık hikayelerinden birine hoş geldiniz. Ve bu tüyler ürpertici hi hikayeye dalmadan önce abone olmayı unutmayın. Çünkü bu seride dünyanın gördüğü en korkunç işkence aletlerini gün yüzüne çıkarıyoruz. Şimdi duyacaklarınız sizi sarsacak, rahatsız edecek ve hikaye bittikten çok sonra bile aklınızdan çıkmayacak. Şimdi demir kapıları açalım. Kendinizi Orta Çağ'dan kalma bir şehir meydanında hayal edin. Hava, meşalelerin dumanıyla ağırlaşmış. Kalabalık huzursuz, fısıldaşıyor. Daha yakına itişiyor, gösteriye hevesli. Askerler kalabalığı yararak zincirlere vurulmuş bir adamı sürüklüyor. Yüzü solgun, gözleri korkuyla fal taşı gibi açılmış. Önünde bir tabut gibi görünen bir yapı duruyor. Uzun, insan şeklinde ve tamamen siyah demirden dövülmüş. Yüzeyi ateş ışığında soğukça parıldıyor, kasvetli gravürlerle süslenmiş. Bazen de azizlerin yüzleriyle boyanmış. Sanki kurtuluş fikriyle alay ediyormuş gibi. Adam sendeliyor ama muhafızlar onu daha yakına sürüklüyor. Tabutun kapıları gıcırdayarak açılırken havaya bir gıcırtı yayılıyor ve kalabalık nefesini tutuyor. İçeride demir bakire korkunç sırrını ifşa ediyor. İç kısmı sıra sıra keskinleştirilmiş sivri uçlarla kaplı, meşale ışığında ısırmayı bekleyen dişler gibi parlıyorlar. Sivri uçlar kalbi veya başı tek bir darbeyle delmek için değil, omuzlara, yara, bacaklara saplanmak. Kurbanı canlı tutarak yavaş bir ıstırap kucağında hapsetmek için dikkatlice yerleştirilmiş. Bu bir infaz değil, bu bir tiyatro, bir ıstırap tiyatrosu.
Kurban içeri itiliyor. Cellatlar demir kapıları kapatırken çığlıkları geceyi dolduruyor. Son yankılanan bir çınlamayla sivri uçlar etine saplanıyor. Öldürmek için yeterli değil, henüz değil. Ancak her nefesi, her seyirmeyi, her kalp atışını başlı başına bir işkenceye çevirmek için yeterli. Kalabalık titriyor ama kimse yüzünü çevirmiyor. Çünkü bu sadece bir ceza değil. Bu bir uyarı, yasaya, kiliseye veya yöneticinin iradesine karşı gelenlere ne olduğunu gösteren bir ibret. Demir Bakire ölümün kucağı değil, hayatın ta kendisiyle alay edişidir ve yine de Demir Bakire'nin gerçek hikayesi efsanenin öne sürdüğünden daha karmaşık. Gerçekten bir ortaçağ aleti miydi? Yoksa dehşete aç tarihçiler tarafından abartılmış daha sonraki bir icat mıydı? Çözmek üzere olduğumuz gizem işte bu. Çünkü bu kasvetli, sivri uçlu tabutun ardında bir efsane, korku ve insan hayal gücünün en karanlık köşelerine dair bir hikaye yatıyor. Demir Bakire'nin gölgesi Orta Çağ hayal gücünün derinliklerine uzanıyor, ancak kökenleri belirsizlik, efsane ve çelişkili anlatıların sis perdesine sarılı. Bazıları ilk olarak on beşinci yüzyılın sonlarında Alman şehri Nürnberg'de görüldüğünü, cezalandırmak kadar korkutmak için yaratılmış kasvetli bir icat olduğunu söyler. Diğerleri ise konsepti daha eskiye, kurbanları sivri uçlu odalara veya ölümü uzatmak için tasarlanmış metal düzeneklere kapatma antik fikirlerine bağlar. Kesin olan şu ki, ister gerçekten doğmuş olsun, ister efsaneden, Demir Bakire, insan zihninin rahatsız edici bir şekilde tasarlayabildiği bir zulüm sembolü haline geldi. Sert adaleti ve halka açık gösterileriyle bilinen Nürnberg'de bin beş yüz on beş yılına ait Demir Bakire'ye benzer bir aleti tanımlayan kayıtlar bulunuyor. Vakanüvis'le bir gümüş bir obje çalan ve sivri uçlarla kaplı bir düzenekte infaz edilen bir kadından bahseder. Ancak tarihçiler yakından baktıklarında rahatsız edici bir şey bulurlar. Belki de sonraki yüzyılların bir icadıydı. Müze ziyaretçilerini dehşete düşürmek ve karanlık çağlar hakkındaki ön yargıları pekiştirmek için tasarlanmış tiyatral bir yeniden yapım. Ancak efsane olsun ya da olmasın, hikayesi yadsınamaz bir şeyi yansıtıyor. İnsanlığın korkuya, kontrole ve acı gösterisine olan takıntısını.
Kabusların tabutu hayal gücünden doğmuş olabilir. Ancak temsil ettiği dehşet fazlasıyla gerçek. Demir Bakire sadece çelikten bir nesne değildi. Tiyatro, ritüel ve dehşeti tek bir korkunç makinede birleştiriyordu. Zırhları her adımda şıngırdayan askerlerin çevirdiği, suçlanan bir adamın veya kadının sokaklardan sürüklendiği anı hayal edin. Kalabalık peşinden gidiyor, mırıldanıyor, fısıldaşıyor, bazıları heyecanla, diğerleri korkuyla. Tüm gözler aletin durduğu meydana çevrilmişti. İlk bakışta uzun ve insan şeklinde bir tabuta benziyordu. Dışı bazen aziz yüzleriyle veya alaycı maskelerle boyanmış, sanki son bir alay katmanı eklemek için. Halk için bu sadece bir ceza değil, hatırlanacak bir gösteriydi. Cellatlar şiddetle sertleşmiş, yüzleri ifadesiz, hareketleri pratikleşmiş adamlardı. Büyük demir kapıları açtılar ve ses meydan boyunca çıldırmış bir kilise çanı gibi yankılandı. İçeride yatan şey her izleyicinin kalbini dondurdu. Meşale ışığında parlayan ve cilalanmış sıra sıra sivri uçlar devasa bir canavarın dişleri gibi bekliyordu. Her biri kasıtlı bir zalimlikle yerleştirilmişti. Anında öldürmek için birbirine çok yakın değil. Kurbanı esirgemek için de çok ayrı değil. Ancak tam doğru konumlara, omuzlara, kollara, uyluklara, göğüs yanlarına, kapılar kapandığında sivri uçlar eti derince delecek ama kalbi ve hayati organları atlayacak şekilde. Sonuç yavaş, dayanılmaz bir ölümdü. Mahkum titriyordu. Bazen merhamet dileniyor, bazen de korkuyla sessiz kalıyordu. Ancak merhamet gösterinin bir parçası değildi asla. İki veya üç muhafız kurbanı yakalayıp ileri sürüklerken kalabalık daha da yaklaşıyordu. Anneler çocuklarının gözlerini kapatırken diğerleri dehşeti görmeye hevesle eğiliyordu. Onlara göre bu adaletti, görünür kılınmış adalet, unutulmaz kılınmış adalet. Bir itmeyle kurban boş odaya itildi. Demir sırtına soğuk geliyordu. Kapılar hareket etmeden bile sivri uçlar ısırıyordu. Cellatlar demir kapıları tek bir acımasız itişle çarptılar ve çınlama havada bir gök gürültüsü gibi yankılandı. Sivri uçlar ete derince saplandı. Deliklerden kan sızıyor, bacaklardan aşağı akıyor, altındaki zemine işliyordu. Ama kurban ölmedi, henüz değil. Mesele buydu.
Demir bakirenin içinde nefes almak için az yer, hareket etmek için az yer vardı. Her seyirme eti sivri uçlara daha sert bastırıyordu. Her hıçkırık yaraları daha da açıyordu. Bazı efsaneler sivri uçların gözleri, mideyi veya ayakları delecek kadar dikkatlice yerleştirildiğini, hayatı uzatırken maksimum ıstırabı garantilediğini iddia eder. İçeriden gelen çığlıklar boğuktu. Boş kabuğun içinde hapsolmuştu ama yine de kaçıyor, çatlaklardan dışarıdaki kalabalığın kulaklarına ulaşıyordu. Anın dehşeti sadece kurban için değildi. Aynı zamanda halk içindi. Onlara itaatsizliğin bedelini hatırlatmak için. Dakikalar saatlere dönüşürken acı devam etti. Mahkum bayılabilir ama düşmek bile bir işkenceydi. Sivri uçlar herhangi bir rahatlamayı engelliyor, vücudu acı hapishanesinde dik tutuyordu. Bazı anlatılar, kurbanların kan kaybı, şok veya bitkinlik nihayet kabusu sona erdirene kadar bir gün, hatta daha uzun süre hayatta kalabileceğini iddia ediyordu. Cellatlar için bu israf değildi, verimliydi. Her çığlık, her inilti ceza tiyatrosunun bir parçasıydı. Bu sürecin imajı efsanevi hale geldi. Bazı hikayelerde kurbanlar ölümden sonra çıkarılır, bedenleri delik deşik olmuş bir uyarı olarak bırakılan korkunç bir görüntüydü. Ve demir ve sivri uçlar yaşayan bir bedenin üzerine gerçekten hiç kapanmamış olsa bile bunun düşüncesinin, bu olasılığın mutlak dehşetinin tarihi sonsuza dek yaralamaya yettiği hakkında. Demir Bakire Orta Çağ Avrupa'sının zindanlarında can almış olsun ya da olmasın efsanesi yüzyıllardır ayakta kalmıştır. Cellatlar tarafından mı yoksa tarihçilerin hayal gücü tarafından mı dövülmüş olursa olsun gerçeği aşan bir sembol haline geldi. Korkunun demire ne kadar kolay şekil verilebileceğinin ve insan zulmünün çoğu zaman sadece cezalandırmakla kalmayıp dehşete düşürmeyi de amaçladığının bir hatırlatıcısı. Tabut benzeri şekline baktığımızda sadece sivri uçlar ve çelik görmüyoruz. İnsanlığın en karanlık dürtülerinin yansımasını görüyoruz. Acı aracılığıyla kontrol etme arzusu, gösteri susuzluğu ve acının verilebileceği tüyler, ürpertici yaratıcılık. Belki de bize Orta Çağ hakkında daha az, kendimiz hakkında ise daha çok şey söylüyor. Korku hikayelerine olan takıntımız ve adalet kılığına girmiş zulme duyduğumuz rahatsız edici hayranlık hakkında. Sonuç olarak Demir Bakire bir paradoks olarak duruyor.
Belki bir efsane ama yüzyılların düşüncesini şekillendirecek kadar güçlü bir efsane. Hiçbir kurbanı kucaklamamış olabilir ama görüntüsü hayal gücümüzü kucakladı, bırakmayı reddediyor. Bugün bile adını duyduğumuzda titriyoruz, yaptıklarından değil, temsil ettiklerinden dolayı böyle bir zulmün var olabileceği, insanların rahatlık değil de ıstırap kucaklayışı tasarlayabileceği ihtimali yüzünden. Bu korku devam ediyor ve bu yüzden Demir Bakire'nin hikayesi hala peşimizi bırakmıyor. Bu hikayeyi geride bırakırken unutmayın. Tarih sadece olanlardan ibaret değil, aynı zamanda anlatmayı seçtiğimiz hikayelerden ve bu hikayelerin taşıdığı uyarılardan ibarettir. Demir Bakire bir efsane olabilir ama gerçek karanlıktan doğmuş, bir zamanlar güçle el ele yürüyen ıstırabın bir aynasıdır. Fi, C, e geçmişin bu tüyler ürpertici yankılarına daha da derine inmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü bu, insanlık tarihinin uzun, acımasız kitabındaki sadece bir bölüm ve çevrilecek daha birçok sayfa var. Diğerlerinde ise Demir Bakire'nin bir sonraki ruhun çenelerine beslenmesini bekleyen kalıcı bir korku anıtı olarak durduğu söylenirdi. Bugün tarihçiler bu anlatıların çoğundan şüphe duysa da açıklamalar kalıcılığını koruyor çünkü insan psikolojisi hakkında daha derin bir şeyi ortaya koyuyorlar. Ortaçağ insanları cezanın sadece bir kişinin suçuyla ilgili olmadığına inanıyordu. Otoriteyi pekiştirmek, kitleleri itaate korkutmak ve gösteri açlığını tatmin etmekle ilgiliydi. Demir Bakire, ister gerçek, ister efsaneleştirilmiş olsun, bunun mükemmel bir ifadesiydi. Ölümü performansa, zulmü ritüele dönüştürdü. Bir görgü tanığı olduğunuzu hayal edin. Havada kan kokusu, boğuk çığlıkları dinleyen bir kalabalığın sessizliği, meşale ışığının demir yüzeyde titremesi, meydan boyunca kasvetli gölgeler düşürmesi. Bunu asla unutmazdınız. Bu anı sizinle kalır ve eve döndüğünüzde başkalarına gördüklerinizi anlatırdınız. Adaletin demirde nasıl göründüğünü. Korku herhangi bir fermanından daha hızlı yayılırdı. Çünkü sivri uçlu bir tabutun içinde yavaşça ölen bir adamın veya kadının görüntüsü kelimelerden daha güçlüydü. Böylece Demir Bakire sadece bir alet değil, bir hikaye, bir nesilden diğerine aktarılan bir efsane haline geldi. Her ayrıntısının doğru olup olmadığı, yarattığı korkudan daha az önemliydi. Ebeveynlerin çocuklarını itaatkar tutmak için fısıldadığı, yöneticilerin ise tebaasına isyanın sonuçlarını hatırlatmak için kullandığı türden bir hikayeydi.
Görgü tanığı anlatımları, ister gerçekçi, ister süslenmiş olsun, Demir Bakire'nin dünya hayal gücünde yaşamaya devam etmesini sağladı. Onu iş başında görmek, zulmün bir sanat formuna yükseltildiğine tanık olmaktı. Hızlıca öldürmek için değil, kontrolü mümkün olan en dehşet verici şekilde göstermek için tasarlanmış bir sanat. Yüzyıllardır Demir Bakire tarihin eşiğinde gerçek ile efsane arasında denge kurarak durdu. Bilim insanları, tarihçiler ve koleksiyoncular onun gerçek bir işkence aleti mi yoksa sözde karanlık çağların zulmünü abartmak için yüzyıllar sonra inşa edilmiş korkunç bir uydurma mı olduğunu sonsuz tartışmalarla tartıştılar. Tartışma on sekizinci yüzyılda Nürnberg'deki bir müzede bir demir bakirenin sergilendiği ve kitaplarda gerçek bir ortaçağ infaz aleti olarak tanımlandığı yerden başlar. Ziyaretçiler onun korkunç sivri uçlarına ve tabut benzeri şekline baktılar ve hikaye hızla Avrupa'ya yayıldı. Yazarlar onu Orta Çağ vahşetinin ta kendisi olarak adlandırdılar. Ancak tarihçiler daha derine indiklerinde şüpheler ortaya çıktı. on üçüncü veya on dördüncü yüzyıllara ait hiçbir Orta Çağ hukuki kaydı, Demir Bakire'nin yargılamalarda veya infazlarda kullanıldığından bahsetmiyor. İşkence kronikleri germe aletleri, tekerlekler, kırbaçlar ve ateşten bahsederken sivri uçlu bir tabuttan asla bahsetmediler. En eski referanslar çok daha sonra Orta Çağ zulmüne olan merakın arttığı on altıncı yüzyılda ve sonrasında ortaya çıktı. Bazıları Nürnberg Müzesi'nin sıradan bir demir lahdi alıp sivri uçlarla değiştirdiğini, halkın dehşet iştahını karşılayacak dramatik bir sergi oluşturduğunu düşünüyor. Başka bir deyişle, bir infaz aletinden çok şok etmek için tasarlanmış bir sahne aksesuarı olabilir. Bu alışılmadık olmazdı. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllar Orta Çağ'ın vahşetine karşı bir hayranlık dalgası gördü. Aydınlanma düşünürleri modern akıl çağlarını cahil ve barbar olarak tasvir ettikleri bir geçmişle karşılaştırmayı severlerdi. Demir Bakire, otantik olsun ya da olmasın bu anlatıya mükemmel bir şekilde uyuyordu. İşaret edebilecekleri bir sembol haline geldi. İnsanların bir zamanlar ne kadar zalim olduğunu ve sözde ne kadar daha aydınlandıklarını gösteren bir uyarı. Gerçekte hiç kullanılıp kullanılmadığı neredeyse önemsiz hale geldi. Hikayenin kendisi gerçeğin ağırlığını taşıyordu. Yine de Demir Bakire'ye benzer aletlerin de ha önce var olduğuna dair iddialar var.
on altıncı yüzyıldan bazı vakanüvisler, mahkumların sivri uçlu tabutlara kapatıldığından bahseder. Hiçbir ortaçağ el yazması, gerçek ortaçağdan kalma hiçbir resmi kayıt, Demir Bakire'nin aktif kullanımda olduğunu doğrulamaz. Sanki bu alet, gerçekte ne olduğu için değil, insanların inanmak istediği şey için hatırlanmış. O kadar korkunç bir işkence efsanesi ki ancak bir karanlık çağa ait olabilirdi. Bir kurbanı tabut benzeri bir odaya kapatma fikri Nürnberg'den çok daha eskidir. Bazıları antik Yunanlıları işaret eder. Akragas tiranı Phalaris'in kurbanların diri diri kızartıldığı içi boş bir bronz heykel olan Tunç Boğa'yı yarattığı iddia edilir. Diğerleri ise Orta Doğu'dan zalim kralların hızlı bir ölüm için değil, sonsuzuz ıstırap için tasarlanmış keskin çivilerle dolu odalar icat ettiğine dair anlatıları hatırlar. Orta Çağ Avrupa'sı ortaya çıktığında bu fikirler birleşerek Demir Bakire efsanesini doğurmuş olabilir. Bir kısmı tabut, bir kısmı infaz sahnesi ve bir kısmı da kabus. En ünlü anlatılardan biri on sekizinci yüzyılda bilginlerin Nürnberg Müzesi'nde bir demir bakireyi yeniden keşfettiği zamandan gelir. İçindeki sivri uçları, ağır demir kapılarını ve içinde gerçekleştiği varsayılan infazları belirterek tüyler ürpertici ayrıntılarla tarif ettiler. Nesne, dehşete kapılmış ziyaretçilere sergilendi ve onlar da zulmünün hikayelerini Avrupa'ya taşıdılar. Ancak modern tarihçiler bu demir bakirenin bir yeniden yapım olabileceğine inanıyor. Daha sonraki bir dönemde sivri uçlarla donatılmış işlevsel bir alet olmaktan çok, Avrupa'nın Orta Çağ vahşeti hikayelerine olan hayranlığını beslemek için dramatik bir sergi olarak tasarlanmış bir Orta Çağ lahdi. Ve yine de efsane yerleşti. İnsanlar tarihi doğruluğundan ne kadar şüphe ederse, hikaye o kadar güçlü hale geldi. Yazarlar, şairler ve hatta filozoflar Demir Bakire'yi insanlığın barbarlığının bir sembolü olarak kullandılar. İnancından veya sanatından çok şiddetiyle hatırlanan bir çağın zulmünün kısaltması haline gel. Girşin Demir Bakire'nin gerçekten Nürnberg'de veya ötesinde kurban alıp almadığı artık önemli değildi. Önemli olan ilham verdiği korkuydu. Çevresinde büyüyen efsanelerde Demir Bakire sadece bir infaz aracı değil, bir sahneydi. Kurbanların alaycı bir kalabalık önünde mahkum edildiği, içeri itildiği, bedenlerinin delindiği ama yok edilmediği, çığlıklarının boş kabuğun içinde yankılandığı söyleniyordu.
Yavaş ölüm, ıstırap gösterisi ve bir tabutun işkence odasına dönüştüğünü görmenin dehşeti, basit bir kılıçtan veya ipten çok daha etkiliydi. Bu, silah haline getirilmiş korkuydu. Otoriteye karşı gelmenin size sadece hayatınıza değil, onurunuza, son anlarınıza, hatta vücudunuzun kendisine mal olacağını hatırlatan bir uyarıydı. Bazıları dini sapkınların demir bakirelere yerleştirildiğini, sadece ölümle değil, yüzeyine çizilmiş sahte bir azize tarafından kucaklanma alaycılığıyla cezalandırıldığını fısıldıyordu. Diğerleri hırsızların, katillerin ve hainlerin çenelerinde son bulduğunu, kalıntılarının herkese bir uyarı olarak bırakıldığını söyledi. Hikayeler her anlatışta daha karanlık, daha zengin ve daha kanlı hale geldi. Ve Avrupa aydınlanma çağına girerken, bilginlerin Orta Çağ'ı cehalet ve vahşet dönemi olarak tasvir etmeyi sevdiği zamanlarda Demir Bakire mükemmel bir sembol haline geldi. Onların düşüncesine göre insanlığın geçmişinin sözde barbarlığından ne kadar ilerlediğinin bir kanıtı. Ama gerçek daha karmaşık ve daha rahatsız edici. Bugün hayal ettiğimiz Demir Bakire abartılmış olsa bile temsil ettiği zulüm çok gerçekti. Orta Çağ adaleti merhametli değildi. İşkence odaları vardı. Kurbanlar tekerleklerde kırılır, diri diri yakılır, boğulur veya en küçük suçlar için asılırdı. Demir Bakire bu cezaların en karanlık sembolü olabilir. Gerçek acıdan ve gerçek zulümden doğmuş, yüzyıllar süren korkuyla keskinleştirilmiş ve büyütülmüş bir efsane. Ve böylece Demir Bakire'nin ne kökeni gerçekle efsane arasında bir yerde duruyor. Belki de pek çok kişinin inandığı gibi Orta Çağ meydanlarında asla gerçekten kullanılmadı. Diğerleri ise kurbanların delindiği ama hemen öldürülmediği demir düzenekleri tarif eder. Bunlar gerçek işkence anlatıları mıydı, yoksa söylenti ve korkudan doğan abartılar mı? Tarihçiler ikiye bölünmüş durumda. Birçoğu eğer bu tür aletler var olduysa bunların nadir ve istisnai olduğunu, adaletin sıradan araçları olmadığını savunuyor. Diğerleri ise bunların asla pratik olmadığını, gerçeklikten çok fantazi olduğunu, gerçek kullanım yerine sergilenmek için fiziksel forma bürünmüş kabuslar olduğunu söylüyor. dokuz. Yüzyılda efsane daha da büyüdü.
Demir Bakire edebiyatta Orta Çağ zulmünün çarpıcı hikayelerinde yer aldı. Gotik ve groteske hayran romantik yazarlar onu roman ve denemelerine dahil ettiler. Ressamlar ve illüstratörler onu tüyler ürpertici ayrıntılarla tasvir etti. Her zaman içinde sıkışmış bir kurban, etini delen sivri uçlar, korkuyla faltaşı gibi açılmış gözler. Victoria döneminin insanları özellikle de korkunç ve ürkütücü olanlara takıntılıydı. Müzeleri hem gerçek hem de yeniden yapılandırılmış işkence aletleriyle doldurdular ve Demir Bakire birçok koleksiyonun odak noktası haline geldi. Ziyaretçiler etrafında toplanıyor, mahkumların çığlıklarını hayal ediyorlardı. Hatta bazıları boş kabuğunun içinde hala yankıları duyabildiklerine inanıyordu. Yine de hikayeye yayıldıkça daha fazla soru ortaya çıktı. Böyle bir alet gerçekten tarif edildiği gibi işlev görmüş olabilir miydi? Sivri uçlar kurbanı çok çabuk öldürüp uzun süreli işkencenin amacını boşa çıkarmaz mıydı? Yoksa hızlı bir ölüm sağlamadan acıyı uzatmak için mi dikkatlice düzenlenmişlerdi? Mühendisler ve tarihçiler yeniden yapımlarla deneyler yaptılar ve bazıları bunun mümkün olduğu sonucuna vardı. Diğerleri tutarlı kanıt eksikliğine işaret ederek şüpheci kaldı. Ancak kesin olan şuydu ki on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde gerçek olup olmadığına bakılmaksızın Demir Bakire kültürel bir simge haline gelmişti. Zı araştırmacılar, Demir Bakire'nin gücünün var olup olmamasında değil, neyi temsil ettiğinde yattığını savunuyor. İnsanlığın zulme olan hayranlığını, cezayı gösteri olarak hayal etme eğilimini ve korkunun nasıl silah haline getirilebileceğini somutlaştırıyor. Ayrıca tarihin kendisinin insanların inanmak istediği hikayelerle nasıl şekillendirilebileceğini veya çarpıtılabileceğini gösteriyor. Aydınlanma düşünürleri için Demir Bakire, Orta Çağ barbarlığının kanıtıydı. Viktoryalılar içinse insanlığın karanlık tarafının heyecan verici bir hatırlatıcısıydı. Modern izleyiciler içinse kitaplarda, filmlerde ve belgesellerde sıkça tekrarlanan tüyler ürpertici bir işkence imajı olmaya devam ediyor. Ve Demir Bakire her ortaçağ zindanında durmamış olsa da ruhu kesinlikle oradaydı. Orta Çağ'ın gerçek cezaları yeterince acımasızdı. Tekerleklerde kırılan adamlar, cadı diye yakılan kadınlar, önemsiz şeyler için asılan hırsızlar. Demir Bakire ise bu gerçeği daha da korkunç bir şeye, bir dönemin tüm korkularını yakalayan ve tek bir dehşet verici görüntüde yoğunlaştıran bir efsaneye dönüştürdü. Sonunda gerçekten hiç kullanılıp kullanılmadığı pek önemli değil.
Demir Bakire gerçeklerden daha büyük hale geldi. Efsane oldu ve efsane genellikle gerçekten daha fazla ağırlık taşır. Efsaneler hayal gücünde kalır, kültürü şekillendirir ve gerçekler unutulduktan çok sonra bile hafızaya musallat olur. Demir Bakire o halde hem gerçek hem de gerçek dışıdır. Mutlaka Ortaçağ demircileri tarafından dövülmemiş. Ama kesinlikle yüzyıllar süren insan hayal gücü tarafından dövülmüştür. Kalıcılığını sürdürüyor çünkü bize kendimiz hakkında bir şeyler söylüyor. Zulüm hikayelerine nasıl aç olduğumuz hakkında. Kendi zamanımızı anlamlandırmak için geçmişi nasıl daha karanlık bir şeye dönüştürdüğümüz hakkında.